Merhabalar, ben Burak. Yazdıklarım sadece yazıda değil, aklınızda da kalsın istedim. Dolayısıyla dün yazdığım Sakın Marka Olma yazısının videosuyla karşınızdayım. Beni tanımayanlar için ben Burak. 20 yıldan uzun süredir markalara reklam, pazarlama, dijital konusunda destek oluyorum. Mevcutta sahip olduğum bir reklam ajansım var. Buna ek olarak da buraksu.com'da dijital içerik üretiyorum. Okuyucularıma pazarlama ile ilgili bildiklerimi, tecrübelerimi aktarıyorum. Sakın Marka Olma serisi aslında kısıtlı kaynağı olan, devasa bütçeleri olmayan, büyük marka olmayan markaların markalaşma hikayesi için. Bu noktada da dün dördüncü yazısını yayınladım. Dördüncü yazıda aslında biz birkaç konu başlığına değindik. İlk değindiğimiz konu başlığı şuydu. Marka olma işinin bir birikim olmasıydı. Marka bir birikim. Bugün bir müşteriye satış yapıyorsunuz. Yarın ikinci, üçüncü, dördüncü. İletişim çalışmaları da böyle ilerliyor. Ve aslında tüketicinin zihninde marka zamanla oluşuyor. Dolayısıyla acil olarak marka olmak, bir anda marka olmak açıkçası çok mümkün değil. Bu bir birikim süreci. Bu birikim sürecini markanın kendine tanıması gerekiyor. Yazıdaki ikinci soru bu süreci hızlandırmakla ilgiliydi. Reklam tam olarak bunun için var. Reklam bir katalizör. Müşteriyle olan ilişkinizde tepkimeye giriyor, size müşteriyi getiriyor. Müşteriyle tanışıyorsunuz, ürünü satıyorsunuz, müşteri ürünü kullanmaya başlıyor. Ve bunun karşılığında da memnun kalırsa aslında kalıcı bir müşteriye dönüşüyor. Ama katalizörü abartmamak lazım. Çünkü kapınıza yığılmış insanlar olsa da ürün vaadini gerçekleştirmiyorsa, işe yaramıyorsa, çalışmıyorsa açıkçası reklamla bu işi götürmek çok zor. Bu noktada da zaten devasa markalar devreye giriyor. Örneğin ürününüz işe yaramıyorsa insanların ürüne işe yaradığını ikna etmeniz için çok ciddi reklam bütçelerine ihtiyacınız var. Ben açıkçası reklamın kullanılmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum ama yeterli değil. Ürünün de bu noktada iyi olması bence gerekli. Ürünün iyi olması ayrı bir tartışma konusu. Yazıda küçük bir parantezde buna da değiniyorum. Bir ürünün iyi olması bence bir gereklilik. En iyisi olmak zorunda değil. Rakiplerden daha iyi olmak zorunluluk değil ama olursa iyi olur. Eğer bir ürün iyiyse açıkçası bunu pazarlamakta, satmakta, müşteriyi mutlu etmekte daha kolay olur. Dolayısıyla ben ne olursa olsun ürünün iyi olmasının bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Rekabet avantajı açısından bence kıymetli. Ama ürün kötü olabilir. Ürün işe yaramayabilir. Ürün çok başarılı olmayabilir. Okey, bu ürünler de satılabilir. Satılıyor da her gün aldığımız bir sürü ürün aslında o kadar da işe yaramıyor. O kadar da hayatımızı değiştirmiyor. Fayda yaratmıyor. Ama dediğim gibi benim önerim yararlı bir ürün olması, faydalı olması, ürünün işe yaraması, çalışması, mümkünse bunu rakiplerden iyi yapması zorunluluk mu? Hayır, elbette ki değil. Ama olması bence çok ciddi bir rekabet avantajı.